Allah bizlere Azze ve Celle mahremiyetini koru diyor. Hem kendini koru hem karşıdakini de korumasını emretmiş. Çünkü kalbini de diyor hani korumazsan temiz tutamazsın. Yani korumaya çalışmazsan kendini, kalbini koruyamazsın. Çünkü burada bizimle uğraşan şeytan var. Bütün damarlarımızda şeytan geziniyor. Mümkün değil. Çünkü her zaman aynı şeyleri tekrarlıyoruz. Çünkü o Allah'tan vade istemiş. لَأَغْدَعَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Namaz kılanlarına gideceğim, alimlerine gideceğim, dullarına gideceğim, gençlerine gideceğim, çocuklara gideceğim. Gideceğim de son nefese kadar uğraşıyor. Son nefes la ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedirtmemek için, iman akidesi üzerine ölmesin diye ölünceye kadar, nefesini verinceye kadar şeytan durmuyor. Onun için çok dikkat etmemiz lazım.